Bir zamanlar denizin derinliklerinde mavi renklerin bin bir tonu arasında yaşayan bir deniz kızı vardı. Adı Melis'ti. Melis, diğer deniz kızlarından farklı olarak sadece denizde değil, okyanusun en uzak köşelerine kadar olan her yeri keşfetmek isterdi. Her gün parlayan mercanların arasında, yosunlu kayaların etrafında yüzüp denizin derinliklerinden çıkarak yüzeye doğru çıkardı. Bir gün Melis yine deniz yüzeyine çıkmak üzereyken suyun içinde garip bir ışık gördü. Bütün deniz kızı arkadaşları bu tür şeylerden uzak durmalarını söyleseler de Melis merakına engel olamayarak ışığın peşinden gitmeye karar verdi. Işığın kaynağına yaklaştığında büyük bir balıkla karşılaştı. Bu balık altın pullarla kaplıydı ve etrafına parlak bir ışık yayarak yüzüyordu. Melis gözlerini kısarak balığa yaklaştı. "Sen kimsin?" diye sordu Melis. Altın balık sanki Melis'in sorusuna cevap verir gibi başını salladı ve onunla konuşmaya başladı. "Ben denizlerin gizemli balığıyım. Yalnızca gerçek bir kalp beni bu kadar yakın görebilir. Senin gibi bir deniz kızı, kalbindeki merakla beni buldun. Bu yüzden sana bir dilek hakkı vereceğim." Melis şaşkınlıkla, "Bir dilek mi?" dedi. "Ama ben sadece denizin derinliklerinde yaşamak istiyorum. Yani daha fazla denizi keşfetmek." Altın balık gülümsedi ve balığın sesi denizin sakinleştirici ezgisi gibi yankılandı. "Evet, ama bazen bir dilek seni daha da büyük bir keşfe çıkarabilir. Düşün, ne istersen." Melis düşündü. Bir yanda kendi dünyası, deniz altındaki huzurlu yaşamı vardı. Diğer yanda ise yeni yerler, yeni arkadaşlar ve bilinmeyenler vardı. Ama bir yanda da denizin ona sunduğu huzur ve deniz kızı arkadaşları vardı. Sonunda Melis kararını verdi. "Benim dileğim denizin derinliklerini bir ömür boyu keşfetmek ve her bir köşesinde yeni bir yaşam bulmak. Ama bu keşifleri yalnız başıma değil, yanımda dostlarım ve en önemlisi senin gibi gizemli bir rehberle yapmak isterim." Altın balık başını sallayarak, "O zaman dileğin kabul oldu. Bundan sonra denizin her köşesinde yeni maceralar seni bekleyecek," dedi. Ve o günden sonra Melis her gün denizin farklı köşelerinde yeni keşifler yaptı. Altın balık her zaman yanındaydı. Bir rehber gibi onu yönlendirdi. Ama bazen Melis kendi yolunu bulmak için cesurca yalnız da kalmayı öğrendi.
Çünkü denizin derinlikleri sadece keşfedilmek için değil, aynı zamanda kalpten hissedilmek içindi. Melis, o parlak altın balığı sadece bir hatıra olarak değil, kalbinin derinliklerinde bir dost olarak her zaman yanında taşıdı.